Bayağı YouTube'uma göz atıyoruz şu anda yani. <laughs> Bu videoyu da hiçbir yerde yayınlayamam. Çünkü yani bir insanın YouTube'u özel bence. Mesela benim ne izlediğimi görmüş oluyorsunuz yani. Takip etti, bana çıkıyorsa çok tuhaf soruşturma, orta oyuncular. Mesela burada şey falan videosu da çıkabilirdi şu an. <laughs> Neydi o? Güldür güldür videoları falan da çıkabilirdi yani hani bir insanın izledikleri onun kim olduğunu belirtir. Oo, burada tufanlar çıkıyor. Bu, bu video bana sürekli çıkıyor. Karma is real. Videoyu izlemedim mesela ama karma karma şöyle abi. Karmadan bahsedeyim biraz size. Ben düzgün bir pozisyon alayım madem biraz karmayı anlatayım. Tamam, kendimi şöyle bir büyüteyim. Biraz karmadan bahsedelim. Şimdi karma olayı bilmeyenler için karmayı kısaca özetleyelim. Karma ne demek? Yani bugün senin başkasına yaptığın bir şeyin, bir kötülüğün veya bir iyiliğin de olabilir, yarın dönüp seni bulması. Yani yaptığın iyilikler de kötülükler de evrene gidiyor ve dönüp dolaşıp karşına çıkıyor. Şimdi karma gerçek mi? Karma diye bir şey var mı? Bence var ama karma adında bir işte ne bileyim bir mekanizma olduğundan, ha işte kartolog şu tarihte birini merdivenlerden aşağı etmiş. O yüzden e, ölmeden önce bunun cezasını çekmesi adına ayağa takılsın ve merdivenlerden düşsün. Bu şekilde çalışan hani bir bilinç veya ne bileyim bir şey yok. E, bence bu benim karma görüşüm. Ama karma var. Karma nasıl var? Bütün dinlerde olan yanılgı gibi diyeyim. Hani cennet veya cehennem inancı. Cehennemi mesela kendimize kendimiz yaratırız. Kendi cennetimizi de kendimiz yaratırız ve çevremizdekilere de cennet yaratırız. Bu yüzden etrafımızdaki insanlara karşı sorumluyuz. Bu yüzden bir tür olarak, bir canlı olarak, sadece tür de değil, yaşayan yaşamayan her şeyle birbirimize bağlıyız. Yani hepimiz bir şeyin e, farklı dallarıyız yani. Hepimiz biriz aslında. Şimdi böyle olunca kötü bugün yaptığımız bir şeyin yarın öbür gün başkasına denk gelmesi de aslında bize denk gelmesi. Hepimiz birsek eğer. O yüzden evet, karma çalışıyor. Ama şöyle bir e, şey de var karmanın. Ben bugün etrafı kötüleştiriyorsam bunun cezasını tabii ki de ben çekerim. Yani ağaçları kesiyorsam karbon salınımı artar. Ağaçlar karbonu kullanıp oksijene çeviremez. Sera gazları dolayısıyla gezegen ısınmaya başlar ve küresel ısınma olur. Yani bu doğrudan benim sorumluluğum. Yani bu evet belki milyonlarca yıl sonra ortaya çıkacak bir şey. Ee, ama ben şey yapıyorum. Ve kötülükler de böyle. Birine yaptığım bir kötülük, mesela iş yerinde çalıştığın bir arkadaşına bir kin besliyorsun. E sen ona kin beslersen o da seni sevmez. Yani böyle böyle bunlar birbirlerini buluyorlar sürekli. Karmanın Varlığı bana göre bu şekilde bir varlık. Yani evet var. Hani sen kötülük yaparsan neden kötülük yapıyorsun? <laughs> Kötülük de gelir seni bulur. Ama öyle dediğim gibi bilinçli bir mekanizma olduğundan değil. Cennet veya cehennem de aynı şekilde. Yani bir günah işledin, kötü bir şey yaptın. O yüzden cehenneme git cezasını çek. Hmm, gerek yok cehennem gibi bir şeye ceza çekmen için. Burada çekiyorsun zaten cezasını. Hani evet bazı e, yaşanan olaylara bakıyorsun, bazı politikacılara bakıyorsun senin hayatını mahveden. Hani istiyorsun cehennem gibi bir şey olsun ve onlar acı çeksin gerçekten. Bazı insanlar acı çeksin istiyorsun. Ama e, keşke yani keşke olsa. İnşallah vardır. <laughs> Ama e, ben olduğunu sanmıyorum. Bir şekilde ama herkes acı çekiyor yani. Onun yaptığı kötülüğü mesela <laughs> hepimiz çekiyoruz, çekmiyor muyuz? Cehenneme dönmüyor mu etraf? Bakın cehennem yani her yer. Cehennemde yaşıyoruz resmen. O yüzden evet, o yüzden güzel yaşayalım falan gibi böyle bir <laughs> yere bağlıyormuşum. İyilik yapın herkese. Evet, karma var. Yani ama böyle bir ruhani işte evrene saldım da evren falan filan öyle, o, o şekilde işlemiyor ama yani işliyor yani. Karma adında bir mekanizma dolayısıyla değil. Hayat böyle. Hayatın kendisi karma falan diye bir felsefe çıkartıyormuşum buradan. Evet, e, bu arada test yayını yapıyordum e, yeni kameramla. Test yayınının da süresini doldurduğuma göre e, güzel bir konudan da bahsetmiş olduk. Belki bunu atarım bir yere. En azından bu karmalı kısmı falan da atabilirim bilmiyorum. Tam karar vermedim. E, şey, şu anda memnunum kayıttan. Görüşmek üzere.